Merhaba. Bu bölümde de geçen bölümde söylemiştim daha detaylı gireceğiz diye ama bir bölüm daha çekme kararı aldım. Bloklarla oynamanı, oyun nasıl oynayacağımızı aslında birazcık göstermek istedim. Çünkü Notion'un en büyük güçlerinden biri de aslında oluşturduğumuz blokları hareket ettirebilmek, ayarlayabilmek, şekillerini ya da işte büyüklüklerini yan yana koyabilmek gibi farklı farklı aslında özellikleri var. Onlara biraz daha detaylı değinmek istedim. Bundan sonraki bölüm ama artık <laughs> sayfa oluşturma yönünde, belirli amaçlar uğruna sayfa oluşturma yönünde gelecek. Şimdi böyle bir aslında boş bir sayfa oluşturdum. Böyle farklı farklı şeylerin olduğu ki böyle rahat rahat girip bakabilelim, edebilelim. Şimdi hatırlarsanız bizim oluşturduğumuz her şey aslında burada bir bloktu. Blok neydi? Mesela şu bir başlık, heading 1. Bu heading 1'i mesela oynatamıyoruz çünkü her sayfada mutlaka bir ana başlık olmak zorunda ama onun dışındaki her şeyi oynatabiliyoruz. Bu ilk paragrafımız mesela. Bu ilk paragrafı oynatmak için aslında bu şekilde tutup herhangi bir yere sürüklememiz yetiyor. Ya da işte bu fotoğrafı yine şu 6 tane noktadan tuttuğumuz zaman istediğimiz yere çekip çekebiliyoruz. Böyle tutup tutamıyoruz. Mutlaka ve mutlaka şu 6 noktaya gelip buradan tutmamız gerekiyor. Şimdi ben mesela bu fotoğrafın aslında paragrafla yan yana durmasını istiyorum. O zaman yapacağımız şey çok basit aslında. Bunu alacağız ve bakın sağına geldiğimde burada bir çizgi oluşuyor. Yukarı geldiğimde yukarıda bir çizgi oluşuyor. Sola geldiğimde burada bir çizgi oluşuyor ve aşağıda bir çizgi oluşuyor. Ben solunda olmasını istiyorum fotoğrafın, yazının. Buraya koyduğum anda Notion direkt bu fotoğrafın boyutunu düzenliyor ve benim paragrafımı buraya koyuyor. Bir şeyler ters gitti. Bir şeyleri beğenmedim mesela. Fotoğrafın daha büyük, paragrafın daha ince olmasını istiyorsam ortasında böyle bir çizgi oluşuyor ve bununla böyle oynayabiliyorum. Ya da fotoğrafı küçültebiliyorum. Daha güzel bir fotoğraf seçebilirmişim. Hadi şeyi değiştirelim. Paragrafı değiştirelim. Şöyle daha güzel dursun. Bunun boyutunu şöyle ayarladım. Tam çok güzel bir şekilde değişiyor aslında boyutları. Ya da daha farklı bir şey istedim. Burada mesela yemek tarifi veriyorum diyelim. Şuradaki paragrafın yanına ben aslında bir yapılacaklar listesi ya da belki de yemek tarifinde yemekte olacak birkaç tane malzemenin bende olup olmadığını check edebileceğim kutu koymak istiyorum. Buraya mesela to do 1, to do 2, to do 3 diye 3 tane checkbox oluşturdum. Bu checkbox'ı alıp bu arkadaşın yanına bu şekilde teker teker koyabiliyorum. Hatta bunu yanlış koydum. Geri alalım. CTRL Z ile geri aldım.
Boyutları şu an güzel değil. Burayı şöyle çok daha iyi bir şekilde hale getirebiliriz. Bakın benim paragrafımın yanında atıyorum işte Himalaya tuzu, ne bileyim Himalaya tuzu var, işte tavuk var, o var, bu var. Ben buraya to do listimde buraya koyduğum to do itemlarına daha doğrusu bunları yazıp burada olup olmadığını görebiliyorum ve bunun boylarını ayarlayabiliyorum yine. Daha sonra bizim 3 farklı heading yani başlık boyumuz var. Onları da nereden görebiliyoruz? Burada detaylarına girdiğimiz zaman heading 1, heading 2 ve heading 3 olarak görebiliyoruz. Ben şimdi şu başlığı bunun altına atmak istiyorum. Bakın ne oldu? Bu paragrafın üstüne getirdi başlığımı ama benim to do listimin üstüne gelmedi. Onu getirmem için şu paragrafın altına koymam gerekiyor aslında. Çünkü ben bunu buraya getirdiğim zaman bakın böyle küçük mavi çıkmıştı biraz önce de. Tekrar göstereyim. Bakın kısa mavi çıktı. Buraya kadar gelen mavi çıktı ama buraya büyük, büyük başlık olmasını istiyorsam büyük çizgiyi görmem gerekiyor. O zaman bunu görebiliyoruz. Mesela şu başlığın altına da şu paragrafın üstüne de bu itemları olduğu yerde tutarak küçük bir başlık attım. Şu paragrafın üstüne daha da küçük bir başlık attım. Ve hatta o başlığın altına da bir tane formül attım. Şimdi burada hiçbir problem yok. Ya da bunu ben yine şu şekilde yapabilirim. Formülü bu tarafa yazıp bu şekilde. Aslında ders notlarında müthiş güzel olabiliyor bu. Solda formülün nereden geldiğini yazıp, nasıl adımlardan geçip nasıl o formüle ulaştığımızı yazıp sağda da formülü yazabiliyoruz. Ya da o formül adımlarını teker teker yazıp aslında derivasyonunu yazabiliyoruz formülün. Eğer matematikle alakalı bir konu üstünde çalışıyorsanız çok başarılı olabiliyor. Şimdi onun dışında mesela ne koyabiliyorduk? Burada bir iPhone'da videosu koydum. Bu paragrafların yanına aynı zamanda bir video da koyabiliyoruz. Şu şekilde. Mesela bakın şuraya gelip getirmeniz gerekiyor. Tam içeriğin, bloğun yanına getirmeniz gerekiyor. Şuraya getirdiğiniz zaman altını gösteriyor bakın formülün. Ama buraya getirdiğiniz zaman formülün yanına diye yazıyor. Buraya getirdiğim zaman bakın her şey daraldı. Burada bir problem var. İlk başta buraya koyup ondan sonra ayarlamanız gerekebiliyor bazen. Orada bir problem var Notion'da. Ama çok çok büyük bir sorun değil. Mesela videoyu istediğiniz kadar küçültebiliyorsunuz ya da buraya koyup büyük de yapabiliyorsunuz bir tık. Şimdi bir problem var. Asıl büyük problem şu. Bir database'in yanına başka bir database direkt koyamıyorsunuz. Bakın getiriyorum.
Hiçbir şekilde gelmiyor gördüğünüz gibi. Buralara getiriyorum, buraya getiriyorum. Hiçbir şekilde ya üstte çıkıyor ya altta çıkıyor şeyleri. Ya da bir sayfanın içine atabiliyorum database'e. Ama şöyle bir şey yapacak olursak mesela. Şuraya başlık 1 yazalım. Ve şuraya başlık 2 yazalım. Bunun ikisini de heading 1'e çevirelim. Ne olduğu önemli değil burada. Heading 1 mi, heading 2 mi, heading 3 mü ya da paragraf mı olduğu hiç önemli değil. Ve ben bu başlık şu paragrafın altında kalmış. Şunları şöyle yan yana getirdim. Bu başlığı bu başlığın yanına koydum. Problem yoktur bence. Ben bu database'i gidip bu başlığın altına koyabiliyorum. Sonra bu database'i de gidip bu başlığın altına koyabiliyorum. Aslında dolaylı yoldan iki database yan yana koyamazken iki yan yana olan başlık altında iki tane database yan yana koyabiliyorum. Birazcık böyle şöyle tutmak gibi oluyor süreç olarak. Ancak bir iki adım ekleyerek aslında iki tane database yan yana koymak istiyorsanız koyabiliyorsunuz. Ha, şu an kötü duruyor olabilir ama mesela gelip burada sayfamızı tam ekran yaptığımız zaman hiç de kötü durmuyor aslında. Hatta buralar da gayet güzel duruyor. Şunların boylarını ayarladığımız zaman birazcık. Şöyle tutamadım. Şu şekilde ayarlayabiliyorum. Mesela bu fotoğraf çok büyük olmuş şimdi. Bunu küçültebiliriz biraz. Ya da bunu birazcık şöyle yapabiliriz. Ya da bu paragrafı da bu paragrafın altına koyabiliriz ve böylece daha orası dolu şurası dolu olmuş olabilir. Aslında böyle bloklar ama önemli olan şey biraz önce de dediğim gibi database'leri nasıl yan yana koyabileceğimiz. Database'leri direkt yan yana koyamıyoruz. Liste görünümü ya da takvim görünümü ya da timeline görünümü olması önemli değil. Herhangi iki tane database'i yan yana normal şartlarda koyamıyoruz. Ama eğer başlık, paragraf gibi iki tane kolon oluşturabildiğimiz bir bloğumuz varsa o blokların altına database'lerimizi gömebiliyoruz. Böylece yan yana aslında iki tane database'imiz olabiliyor bu şekilde. Aslında tam bu bölümün tüm amacı bundan bahsetmekti ve birazcık daha blokları nasıl oynayabileceğimizden bahsetmekte. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için bu videoyu, bu bölümü. Bir sonraki bölüm artık gerçekten sayfa oluşturmaya yönelik, günlük hayatta kullanabileceğimiz sayfa çeşitleri oluşturmaya yönelik videolar olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.